Bas bas bas. Sabri.
Amına koydum dedi. Şurada yapar.
Murat çık, Murat çık. Sabri nasıl becerdin onu? Sabri sana ne oldu? <laughs>
Çok iyisin sen ha.
Evet. Arkadaşlarımız ikinci sandalyesini kırdı. <laughs> Yine başrollerde sandalyeyi kıran Sabri. Ve ezeli rakibi Bekir. Sabri Yusufluyor şu an. <laughs> Verdi çek.
Adam yere düşer bak. Mallık yapmayın.
Neyse benim neyse.
<laughs> Evet.
Güzel oğlum yeter yaptın amını herkes görsün.
Evet, sandalye tamir oldu. Evet, sınıfı <laughs> gösteriyoruz. Ya sen de pis psikopat bir adamsın lan. Tipe bak.
Saçları çek yerim.
<laughs> Ah, amına koydum. <laughs> İşte Mehmet. <laughs> Nerede? Murat nerede? Oo.